Herkese selam arkadaşlar. Öncelikle Emre Özmüş, yani bu çarın sahibi Danny DeVito'nun sahibi Cryptex Emre Özmüş'ün bugün doğum günü. Doğum günü kutlu olsun diyorum ve bugünkü içeriğimizi anlatıyorum arkadaşlar. 10.000 lira daha ekleyeceğiz karakterimize. Ne itemler alacağız ByNoGame'den bakacağız, pazardan bakacağız. En uygun şeyleri toplayacağız çara. Emre'ye bir doğum günü hediyesi olarak çarı hazırlamış olacağız. Çarı alırken şu anki üzerindeki itemlerle birlikte yaklaşık olarak 3000 lira civarı harcadık. Char'la birlikte ringde aldık char'ımızı. Old rollerimiz var şu anki halinde. Artı 7 FP var. 2 parça 8'imiz var. 1 parça 7 görev mitrili var. BDN'miz var. Old Elf Metal Earring'ler var. Saronga Bob'umuz var. Buradan Saronga'mızı satacağız bir. 4 GB'miz burada var. Sonra bankamızda yaklaşık olarak 2 GB civarı olması lazım. Evet. 190 M bankamızda bulunuyor. Pazarda birkaç fiyat sordum. Yine soralım. Bakalım. 5600 dedi bir arkadaş. Sanırım buna sormuştuk. Evet. Krovat set ne kadarmış? Bir onun fiyatını öğrenelim.
Evet sevgili arkadaşlar, 12.000 liralık bir okçu dizdik şu anda. Daha da üzerine koyarak güçlendireceğiz karakterimizi. Neler aldık hep birlikte bakalım şimdi. Arkadaşlar artı 8 Shenlong Bow koyduk. 155 AP. Ruby Earring artı 1'ledik. Dual. 12 Dex veriyor. Health bonus birer birer veriyor. Rosetta 3 parça 7 koyduk. HP bonus 150 veriyor. MP 100 veriyor. Dex bonus 13 veriyor arkadaşlar. Kolluk ve ayaklığı Kuravaz yaptık. Bunlarda da arkadaşlar HP bonus 25, MP bonus 25, Health bonus 4, Dex bonus 7 resistansımız var. Ardından Favori 3, Favorin 3 dual yaptık. Bunda da defans ability 55 veriyor. Dex bonus 12 veriyor. Resistanslardan 15'er 15'er veriyor. Ve Pontus Belt yaptık arkadaşlar. Anti-def için Jamadar özelliği var biliyorsunuz. 50 defans ability veriyor ve ekstra olarak Dex takı olarak da Dex bonus 18 veren Judy Belt artı 2 koyduk. HP bonus 100 veriyor. Resistansları da güzel. Şimdi U'ya bastık. Defansımız 827 arkadaşlar. Atağımız 2386 saf. Beltimizi taktığımızda saf atağımız 2492 oluyor. Hemen bir wolf atalım. Evet arkadaşlar, 2967, neredeyse 3K'ya yakın bir AP'miz oluyor. Defansımız 781 ama Pontus'u taktığımız zaman 827 defansımız oluyor. Yani burada da hemen bir üçlü def basalım. 1627'de defansımız oluyor arkadaşlar üçlü defimizle beraber. Pontus Belt'le birlikte. Güzel bir çar oldu. Hani çok ultra düzey değil ama en azından PK'da uzaktan vur kaç yapabilecek, hani hemen düşmeyecek bir karakter oldu. Ben çarı sevdim. Umarım siz de itemleri sevmişsinizdir. Videoyu beğenmişsinizdir. Bu çara daha fazla fazla item koyacağız. Her koyduğumuzda bu tarz videolarımı yapmamı istiyorsanız yorumlarda belirtin. Videoyu likelayın ve abone olun kanala, daha fazla video gelsin. Kendinize cici bakın. Hoşça kalın. Emre'cim, doğum günün tekrardan kutlu olsun kardeşim.